10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 27. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 27. Alışveriş zamanı 1. Yönerge, aşağıda verilen bilgilere göre ilgili kavramların tanımını boşluklara yazınız. Annesi, babası ve kız kardeşiyle birlikte alışverişe çıkan Alper'in sadece bir ürün alabilme hakkı vardır. Alper 3 farklı tişört, 4 farklı pantolon ve 3 farklı ayakkabı beğenmiştir. Annesiyle babası Alper'in beğendiği tişört, pantolon ve ayakkabılar arasından bir tanesini seçerek satın almışlardır. Alper toplam 10 ürün beğenmiştir. Bu ürünlerden tişört satın alma olayı ile ayakkabı satın alma olayının eleman sayıları eşit olduğundan bu iki olaya eş olası olaylar denmektedir. Aynı ürünler içinden ayakkabı satın alma olayı ile pantolon satın alma olaylarının eleman sayıları farklı olduğu için bu iki olaya da eş olası olmayan olaylar denmektedir. Verilen bilgilerden hareketle eş olası olaylar ve eş olası olmayan olaylar kavramlarını tanımlayınız. Cevap: Eş olası olaylar, aynı örnek uzaydaki bir olaya ait çıktıların sayısı başka bir olaya ait çıktıların sayısına eşit ise bu olaylara eş olası olaylar denir. Eş olası olmayan olaylar, aynı örnek uzaydaki bir olaya ait çıktıların sayısı başka bir olaya ait çıktıların sayısına eşit değil ise bu olaylara eş olası olmayan olaylar denir. 10. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 27 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.